Cümlenin sonundaki fiillerin sırası. Almanca'da cümle sonundaki fiil dizilimi çok önemli bir konudur. Özellikle yan cümlelerde birden fazla fiil kullanıldığında bu fiillerin sırasının değişmesi, cümlenin yanlış veya kulağa yapay gelmesine sebep olabilir. Bu yüzden cümlenin sonunda hangi fiilin nereye yerleşeceğini bilmek Almanca'da doğru ve doğal cümleler kurmak için temel bir bilgidir. Genel kural şudur. Ana cümlelerde, soru ve emir cümlelerinde fiil dizilimi farklıdır. Yan cümlelerde ise çekimli fiil genellikle en sona gider. Diğer mastarlar ve ortaçlar ondan önce gelir. Aşağıda bu kurallar ayrıntılı olarak açıklanmıştır. A. Ana cümle, soru ve emir cümlelerinde. Ana cümlelerde veya doğrudan sorularda, komutlarda önce ana fiil, sonra yardımcı fiil gelir. Bu kullanım Almanca'nın günlük konuşmalarında en yaygın görülen fiil sıralamasıdır. Örnekler.
Ich habe das Buch gelesen.
Ben kitabı okudum. Burada gelesen, yardımcı fiil habe'den önce gelir.
Hast du den Brief geschrieben?
Mektubu yazdın mı? Soru cümlesinde de yine aynı sıra korunur. Geschrieben önce, hast sonra gelir.
Komm bitte herein.
Lütfen içeri gel. Emir cümlesinde ana fiil doğrudan çekimli biçimde en başta yer alır. Çünkü emir cümlelerinde yardımcı fiil kullanılmaz. Bu tür yapılarda fiil sırası görece basittir. Aşağıdaki tablo hem Almanca öğeleri parçalı gösteriyor, hem de sonunda birleşmiş Türkçe anlamını veriyor.
Ich werde es ihr doch sagen müssen.
Ben bunu ona söylemek zorunda kalacağım.
Sie hat ihn voriges Jahr schwimmen gelernt.
O, geçen yıl yüzmeyi öğrendi.
Ist es dir das schon erklärt worden?
Bu sana zaten açıklandı mı?
Soll dieser Brief heute noch geschrieben werden?
Bu mektup bugün hala yazılmalı mı? B. Yan cümlelerde. Yan cümlelerde fiil sırası daha katıdır. Çekimli yardımcı fiil genellikle en sona yerleşir. Eğer birden fazla fiil varsa, örneğin bir modal fiil ve mastar veya bir yardımcı fiil ve Partizip iki, çekimli yardımcı fiil cümlenin en sonunda yer alır. Diğer fiiller onun öncesinde sıralanır. Örnekler.
Weil ich das Buch gelesen habe.
Çünkü ben kitabı okudum. Burada çekimli yardımcı fiil habe en sonda, ana fiil gelesen hemen onun öncesinde bulunur.
Dass er das Auto kaufen möchte.
Çünkü o arabayı satın almak istiyor. Çekimli modal fiil möchte en sonda, mastar kaufen ise hemen öncesinde gelir.
Ob sie gestern nach Berlin gefahren ist.
Onun dün Berlin'e gidip gitmediğini.
Burada Partizip iki olan gefahren önce, çekimli yardımcı fiil ist en sonda. Bu yapı Almanca yan cümlelerin tipik özelliğidir. Aşağıdaki tablo Almanca yan cümlelerde fiil sırasının nasıl sona gittiğini ve yardımcı çekimli fiillerin konumunu gösteriyor.
Da ich sie zufällig gesehen habe.
Çünkü onu tesadüfen gördüm.
Dass er mir das Geld leihen wird.
Çünkü o bana parayı ödünç verecek.
Dass sie mit uns ins Kino gehen darf.
Çünkü o bizimle sinemaya gidebilir.
Wie sie den Brief fallen ließ.
Nasıl mektubu düşürdüğünü.
Das Haus, das sie verkaufen ist.
Onun sattığı ev.
Dass mir das schon erklärt worden sollte.
Çünkü bu bana zaten açıklanmalıydı.
Das Haus, das heute noch verkauft werden muss.
Bugün satılması gereken ev. C. İkili mastar durumları. Eğer cümle sonunda iki mastar, örneğin bir modal fiil artı başka bir fiil bulunuyorsa, çekimli fiil her ikisinden sonra değil, önce gelir. Bu durumda mastarlar yan yana durur. Çekimli fiil onları takip etmez. Örnekler.
Dass er das Auto hätte kaufen können.
Çünkü o arabayı satın alabilirdi. Burada mastarlar kaufen ve können yan yana gelir. Çekimli yardımcı fiil hätte ise onların önüne yerleşir.
Dass sie mehr hätte arbeiten müssen.
Çünkü onun daha fazla çalışması gerekirdi. İki mastar yan yana durur. Çekimli yardımcı fiil hätte onların önünde bulunur.
Dass ich das Problem hätte lösen sollen.
Çünkü ben problemi çözmeliydim. Yine lösen ve sollen mastarları yan yana gelir, çekimli yardımcı fiil hätte önlerinde. Bu yapı özellikle geçmiş zaman kurulan modal, fiilli cümlelerde çok sık görülür. Aşağıdaki tablo Almanca'da yan cümlelerde fiil sırası konusunu pekiştiriyor.
Ich weiß, dass ich es bald werde erledigen müssen.
Biliyorum ki bunu yakında halletmem gerekecek.
Der Brief, den sie hat fallen lassen.
Onun düşürdüğü mektup.
Weil er die Probleme soll lösen können.
Çünkü o problemleri çözebilmeli.
Das Haus, das sie hätte verkaufen sollen.
Onun satması gereken ev.
Dass Paul ihn hat kommen hören.
Paul onun geldiğini duydu. Notlar ve özel kullanımlar. bir. Avusturya Almancası, Avusturya kullanımında çekimli fiil bazen mastarların arasına girebilir. Bu durum Almanya'daki standart Almancadan farklıdır. Örnek.
Der Flughafen, wo die Luftraumsperre von Mitternacht bis fünf Uhr dauern hätte sollen.
Gece yarısından sabah beşe kadar hava sahası kapanması sürmesi gereken havalimanı. iki. Lassen, hören, sehen gibi fiiller. Bu fiiller, başka bir fiille birlikte kullanıldığında, özellikle mastar artı Partizip yapısında, dizilim kuralları biraz esneyebilir. Örnekler.
Der Brief, den sie fallen lassen hat.
Düşürdüğü mektup.
Weil Norwegen die Isländer nicht fischen lassen will.
Çünkü Norveç, İzlandalıların balık tutmasına izin vermek istemiyor. üç. Werden yardımcı fiili. Werden yardımcı fiili bazı yapılarda diğer fiillerden sonra gelebilir. Bu, normal kurala aykırı gibi görünse de doğru kabul edilir. Örnek:
Dass ich es bald erledigen müssen werde.
Çünkü ben bunu yakında yapmak zorunda olacağım.